Yeryüzünde değişik faydalarını gördüğümüz bitkiler var. Bu bitkiler bize renkleriyle, şekilleriyle bize birer mesaj veriyorlar aslında. Bize bakın, bizdeki şifalı özellikleri keşfedin diyorlar. Yani aslında tabiat, ekranda gördüğünüz gibi bir eczane. Eskiden eczaneye eczahane denirdi. Şifa bulunan yer anlamında. E, doktorlar e, reçeteye bir formül yazarlar. İşte iki gram şundan, üç gram bundan, şunu şununla karıştıracak şeklinde bir formül yapıp hastaya verirlerdi. Hasta bunu eczaneye götürürdü, eczacıya verirdi. Eczacı hemen eczanedeki kendi arka laboratuvarına geçerdi. Bu reçeteye bakarak doktorun yazdığı o terkibi hazırlardı. E, tabiatı bir eczaneye benzetin. Tabiat eczanesi diyorum. E, ilahi kudret e, şifalı e, bu bitkileri bizim istifademize sunmuş. İşin ilginci de şu arkadaşlar. Şifalı bitkileri yaratan gözümüze gözümüze sokuyor aslında. Bakın yol kenarlarında e, yoğun olarak gördüğümüz şöyle mor çiçekli e, deve dikenleri vardır. Her tarafta, özellikle yabani tarlalarda, tarla kenarlarında, dere kenarlarında, yol kenarlarında bol miktarda görürsünüz. Yani kırmızı açtığı o dikenli çiçekleriyle sanki e, trafik lambası, kırmızı lamba gibi dikkatimizi çekiyor. Bana bak diyor, beni incele. İşte bilim adamları bunları incelemişler. Ve şu an karaciğerin bir numaralı tedavi edici bitkisi olarak karşımızda. O hiç beğenmediğimiz deve dikenleri. Yani tabiattaki her bitki, her bir hayvan canlı bir ilaç gibi. Ee, ve bunların vücutlarında çeşitli maddeler gayet hassas ölçülerle bir araya getirilmiş. İşte insanoğlu bu e, bitkilerdeki şifalı özellikleri bulması lazım. Bunların dilini anlamamız, bunları tabiatta okuyabilmemiz gerekiyor. E, böylelikle e, bu gizemi çözüp insanlığın hizmetine ne yapabiliriz? Bu şifalı bitkileri sunabiliriz.
Şimdi e, dediniz işte gözümüze gözümüze görünüyor yani şeyler, bitkiler. Bunları bu kadar bitki anlattınız. Hepsini e, bilip bilmeden toplamak, yiyip yani e, ekstratını çıkarmak çok doğru mu? Yoksa aktarlardan almak doğru mu? Ya da her gördüğümüz aktardan almak doğru mu?
Evet, çok güzel. Yani tam konunun e, püf noktasına geldik Berker. E, şimdi ben e, bu konuda diyorum ki dört D kuralı var. Bu bana ait bir e, parola. Doğru bitki, doğru kurutma ve saklama, doğru hazırlama ve doğru kullanım.
Dediğim gibi günümüzde şu an şifalı bitkilere karşı yoğun bir rağbet var. Her köşede bir şu an aktar dükkanı var. Herkes bir bitki satıyor. Herkes bitki kullanıyor. Ama eğer doğru bitkiyi kullanmazsak ya da doğru şekilde saklanıp kurutulmamış bitkiyi kullanırsak ya da hazırlama yöntemini yanlış yaparsak ya da dozajını yanlış uygularsak bu bitkilerden şifa değil maalesef zarar görürüz. Bakın Ankara'da e, bir eczacılık fakültesi bir çalışma yaptı. Aktarlardaki bitkilerle ilgili. Aktarlarda o dönemde yapılan çalışmanın sonucunu söylüyorum. Aktarlarda satılan kantaron ve papatyaların yüzde doksanının gerçek papatya ve kantaron olmadığı ortaya çıktı. Bu önemli. Şimdi siz şifa için gidiyorsunuz aktardan papatya alıyorsunuz ama Mayıs papatyası değil. Hatta öyle papatyalar varmış ki çocuklarda zehirlenmeye neden olan e, papatya türleri. Yani doğada e, kaç çeşit papatya var. Her papatya şifalı değil. Her e, bitki şifalı değil. Halk arasında farklı bitkilere aynı isimler verilebiliyor. Bu, e, o nedenle uzmanına sormadan, hakikaten e, bir eczacıya sormadan, e, bir doktorunuz varsa doktorunuza danışmadan bu kullanım oldukça riskli. Yani öncelikle hakikaten doğru bitkiyi mi ben buldum? Sonra geldim aktardan doğru bitkiyi buldum ama acaba bu e, doğru bir şekilde kurutulup saklanıyor. Normalde şifalı bitkilerin arkadaşlar e, raf ömrü bir yıl gibidir. Şimdi siz gittiniz papatyayı aldınız. Yani o, o senenin papatyasıysa tamam ondan şifa alabilirsiniz. Ama e, daha önceki yıllarda toplanmış bir papatyaysa bunun şifalı özelliği gitmiştir artık. Açıkta satılıyorsa hele bu. Dükkanın önünde bakıyorsunuz, araçların geçtiği yerde, toz toprağın üzerinden geçtiği yerde bitki satılıyor. Bu dışarıdaki nemi de alabilir. Aflatoksin dediğimiz kanserojen maddelerin üremesine neden olur. Biz şifa arayacağız derken kanserojen madde alabiliriz. Veya efendim yol kenarında toplanmış olabilir bitki. Bu sefer içe, üzerinde egzoz gibi ağır metal içerikli ürün olabilir. Ee, işte o nedenle diyorum ya, alacağınız ürünler kapalı kablar içerisinde olsun. Bir e, poşette olabilir, bir e, kağıt torbada olabilir. Üzerinde etiketi olsun, firmanın adı olsun, e, bitkinin adı olsun, içeriğinin e, listesi olsun. Bu şekilde standartize bir ürün almanız lazım. Şimdi gidiyorsunuz açıktan satılan bir bitkinin içerinde ne var ne yok bilmiyoruz, nasıl saklandı, nasıl kurutuldu bilmiyoruz. Evet, bunları iyi yapan aktarlar var, onları tenzih ediyorum. Ama e, bu şekilde yapanlar da olduğunu bilelim.
E, aldık aktardan doğru bitkiyi bulduk. Doğru e, standartize bir bitki aldık. Geldik. Şimdi bu bitkiyi kaynatacak mıyım? Demleyecek miyim? Toz haline mi getireceğim? Tablet halinde emecek miyim? E, bu da önemli arkadaşlar. Yani hazırlama yöntemini de bilmemiz lazım. Genel olarak tabii istisnalar hariç yaprak gibi, çiçek gibi bu narin yapılı dokular kaynatılmaz. Mesela kekiği kaynatmaman lazım. Ne yapacağız? Demleyeceğiz. Yani sıcak su dökeceğiz üzerine. Ondan sonra ağzını kapatalım ki içerisindeki uçucu maddeler uçmasın. Bir müddet bekliyoruz. Rengini veriyor. beş dakika kadar bir şey beklemeniz lazım. beş on dakika. Etken maddesi artık o sıcak suya geçmiş oldu. Ağzını da açıp ondan sonra ne yapabiliriz? Mümkün mertebe balla, doğal şekerlerle bunu kullanmamızın daha etkili olduğunu bilelim. Ama kök gibi, kabuk gibi sert dokulu bitkiler ise kaynatılır. Dediğim gibi bu bir genelleme ama istisnalar da var. Ee, bir de şimdi doğru kullanım. Ne kadar içeceğiz? Değil mi? Aç karnına mı, tok karnına mı? Ee, miktarı ne, dozajı ne onu da bilmemiz lazım. Çünkü bunlar da bir ev gibi, nevi ilaç gibi. E, aşırı tükettiğinizde yan etkiler olabilir. Az tükettiğinde etkisini olmayabilir. Genelde arkadaşlar bu tür bitkilerin günlük dozajı dört beş gram kadardır. Fazla aşırıya kaçmamak lazım. Yani özellikle de yağ gibi e, bitkisel yağları, zeytinyağı dışında diyelim, çok dikkatli kullanmanız gerekir. Bakın son yıllarda çörek otu yağı çok moda oldu. Ama bakın bu yağlar sizin böbreğinizi bitirebilir, karaciğere toksik etki yapabilir. Yani doğru kullanım burada önemli. Bu doğru kullanımı bilmek de işin uzmanından geçiyor. Yani siz internetteki bilgilerle bu işe yeltenmemeniz lazım. Yani hepimiz maşallah Google uzmanıyız. Hemen Google'a yazıyoruz bir şeyler. İlk çıkan bilgiyi doğruymuş gibi kabul ediyoruz. E o zaman Google varsa tıp fakültelerinin, eczacılık fakültelerinin, tıbbi aromatik bitkiler bölümlerinin, değil mi? Botanik bölümlerinin ne işi var? Niye kurduk bunları? Herkes Google'da bu bilgileri edinebilirdi. Maalesef çok fazla bilgi kirliliği var. Bu durumda eğer kronik rahatsızlığınız varsa mutlaka doktorunuza soracaksınız. Bitki kullanımında uzman bir eczacıya bunu sormanızı sorabilirsiniz. Tıbbi aromatik bitkiler mezunlarına bunu sorabilirsiniz. E, botanikçilere bu işi sorabilirsiniz. Aksi takdirde bakın ekranda bazı gazetelerden aldığınız bilgileri görüyorsunuz. Şifa niyetine yediği bitkiden zehirlenmiş.
E, şifa diye tükettiği ürün ölüm getirmiş. Zehirlenmelere yol açmış olduğunu görüyoruz. Yani bu bitkilerden günlük iki dört fincandan fazla tüketmememiz lazım. Nasıl olsa doğaldır, ottur, zararı yoktur gibi bir kural maalesef yok. Yani ilaç kullanıyorsanız, işte kan sulandırıcı kullanıyorsanız, kronik hastalığınız varsa bunlar mutlaka doktoruna danışarak bu bitkileri kullanması gerekiyor arkadaşlar.